Evet arkadaşlar, her insanın başına gelecek bir şey benim de başıma geldi. Şu banyo bataryasının şu parçasını maalesef çevirirken kırdım. Herkesin başına gelecek bir olay. Bunu nasıl çıkaracağınızla alakalı size bir video çekmek istedim. Öncelikle şu vidadan iki tane elimizde olursa, benim şöyle bir küçük bir büyük var. Şimdi bunu şu şekilde iç içe geçiriyoruz. Bir tornavida yardımıyla aradan döndüreceğiz. Dikkatli bir şekilde tam oturması lazım. Oturduğu an o zaten kendini döndürecek. Gördüğünüz gibi. Tamam. Çıkarttık. İnşallah sizlerin de işine yarar diye düşünüyorum. Hepinize kolay gelsin.